Vatan şairi Namık Kemal Evi N D E Bayram tatili hareketliliği. Ramazan Bayramı tatilinde Tekirdağ gelen yerli ve yabancı turistler, Vatan şairi Namık Kemal'in evinde yoğunluk oluşturdu.
Var mı bilmek istediğin bir şey burayla ilgili?
Oldu on beş Nisan'da.
Baktınız ya.
Baktım. Siz de bakın isterseniz hocam.
Göster.
Yo, fotoğrafları attım sana. Başka bir şey yok herhalde.
Bir saniye arkadan götür. Merhaba. Al anneciğim.
Ver ver al.
Hı.
Ben bunun kuruluş aşamasını da biliyorum. Tamam. Ha.
Bizim genelde e, yıl içinde öğrenci ağırlıklı ziyaretçilerimiz. Ancak tatillerde ve Temmuz-Ağustos ayında gerek yurt dışından az da olsa yine İstanbul ağırlıklı olmak üzere ve İzmir'den de bir kısım turlar zaman zaman geliyor. Dolayısıyla e, evimize hem katkı açısından e, ziyaretçilerimizin bir şeyi oldu, e, katkısı oldu. Hem de onları hem Tekirdağ'ımızı hem de e, vatan ve hürriyet şairimizi e, Namık Kemal'i anlattık.
Soysu Müzesi'ne gittik öncelikle. Ee, Arkeoloji ve Etnografi Müzesi'ni gezdik. Şimdi Namık Kemal Müzesi'ne geldik. Ee, zaten ben daha önce gelmiştim. Kızımı, eşimi ve kayınbiraderimi getirdim. Ee, yani gerçekten çok güzel bir memleket. Sahili olsun, e, deniz manzarası olsun, müzeleri olsun. İnsanları çok anlayışlı gerçekten. Öncelikle bu benim için çok önemli. İşte kızımın da eşimin de buraları görmesini istedim. Memleketimizin her yeri çok güzel.